Selamünaleyküm. Şu an yaklaşık saatimiz akşam beş civarı. Geçen hafta kendimize kurban bakmıştık, bulamadık. Bu hafta da Arnavutköy İmrahor'a doğru ilerliyoruz. Yanımda Eyüp abi. Hemen kamerayı çevireyim size.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Eyüp abi. Yolumuza şöyle devam ediyoruz. E bu arada öndeki araba bir tane çiftlik varmış. Bizi oraya götürüyor. Orada hayvan fiyatları biraz daha makulmüş. Biz de onu takip ediyoruz. Hemen göstereyim size.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Arnavutköy İmrahor Köyü. Az kaldı. Kurban satış merkezine doğru ilerliyoruz. Şöyle galiba geldik. Şimdi buradan kurbanımıza bakacağız inşallah. Kurban bakacağımız yere geldik. Şimdi ilerliyoruz ufaktan. Şöyle bir ahırımıza girelim. Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Video çekiyorum da. İstiyorsan yeri söylesen.
Yeri mi?
Yer olarak adresi biliyorsan.
Valla adresi bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun sen?
Yok.
<laughs> Tamam kardeşim.
E, Necip abi bak bakayım abi ona da.
Amca sen hangisini aldın? He amca mı ki?
O ağzına bakıyor, kapak atmış.
Kapak atmış değil mi? Bakalım abi. Bak bakayım Necip abi kapak atmış mı? Hemen ilerleyelim.
altmış.
altmış abi.
Bak abi iyice baksın.
Evet. Birkaç yere gittik, kapak atmamışlar.
Doğrudur abi.
Biri yeni çıkıyor, biri de bayağı yukarı çıkmış.
Evet. Bu hayvan amcamın kapak atmış.
Bakayım. Bak bu da altmış, görüyor musun?
Amca bu senin mi? Bu kamera.
Bak Eyüp bak. Dişi göster, Eyüp dişi göster, dişi bak. Millet görsün ki.
Bak bu hayvan da kapak atmış.
Millet görsün yani.
Evet.
Bak deminki de kuzu dişi gibiydi, ince.
Aynen.
Gördün mü bacana? Gördün mü önce?
Şöyle. Anam.
Şu siyah. Satılmış olanlar hangisi?
Var ya abi.
Gel gel hacı da gel yanında kal.
Bu satılmış mı?
Amca gel buradan bak ya. Ulan bu ne? Şelale.
O atmış mı kapak?
altmış altmış abi hepsini kapaklı yani. Bende kapaklı mal yok. O biraz uysaldır şeydir ama ona öyle bakamaz.
Güzel
Yavaş açacaksın.
Dur ona da bakalım.
Dur şimdi.
Ama bu hayvan iyi bir hayvana benziyor ha.
Ya baba bak bak abi bir şey bakıyor.
Dur bakalım.
O biraz şeydir abi.
Biraz huysuz bir hayvana benziyor ama.
Yok tosundur abi. Ha öyle alttan.
Bak bak bak. Aman aman aman.
Dur, dur, dur. Dur. Oo, üç yaşında hayvan.
Çektim çektim kardeşim.
Evet abi.
Yok gö görmeyelim onu amca görmüş zaten.
Bende kapaklı mal yok abi. Kesinlikle öyle bir şey var. Ege abi hep fiyatını
Onun fiyatı ne kadar?
En köşe.
Bu nerede bakmalar abi?
Telefon, telefon var mı?
Var.
Ver.
Şunlar da on üç buçuk diyoruz ya.
Aç internetini kardeşim.
beş yüz kilo var abi.
YouTube'a mı?
Gir YouTube'a.
Bunları biz Osman köyden getirdik.
Eyüp Yıldız çıkar zaten kardeşim.
Eyüp Yıldız.
Yani kanala abone ol, ben atınca görürsün.
üç ay önce.
Abone olurum.
Bir abonemiz daha burada arkadaşlar. <laughs> Sağ ol kardeşim. Seni de çekeyim abi.
Büyüğü var, küçüğü var.
Buranın adresini versene abi.
Adresini İmrahor Mahallesi, Abdullah Gül Cadde, No yüz sekiz.
Evet abi. No yüz sekiz.
Hayvan yok. Niye adres veriyor?
Niye hayvanlar hep satılmış mı?
Yok var var da.
Bizim bir tane ağır daha var.
Buna mı diyor on dört abi?
Düvelerimiz var. İki tane dışarıda var.
He.
Bu on dört. Siyah on üç buçuk diyor.
Abi iki, üç tane düvemiz var.
Amca bu siyah ne kadar amca? on üç buçuk mu siyah?
on üç buçuk ama bu ne abi?
O ne kadar?
on dört diyor, onu yendirir.
Bu sondaki de on dört.
Bu danayı ne diyorsun abi? Bu danayı bir şey söyleyin de bir pazar edelim.
Hadi ya.
He?
Patron odur.
Ya şimdi bize iki tane alalım abi.
Ne? E, iki tane alacağız biz.
Tamam bir tane bu, bir de bu siyah abi.
Birini, birini, birini onu, Eyüp sen hangisini beğeniyorsun?
Bir de
Ben bilmiyorum. Amca baksın ya.
Şu siyah abi.
Ben, ben sabaha kadar baksam anlamam.
O siyah tercih ederim. Yani o ya bu.
dokuz milyon.
dokuz milyar dokuz yüz.
Şimdi dedim hacı sizi getirmiş, hacının
Ben de bunu aynı fiyata almışım.
Size de verim dedim.
Evet.
Ya vallahi ben az önce bir yere gittim. Benim bir arkadaşım.
Senin hayvan da iyi maşallah.
Fark yok abi.
Başka iki tane de dışarıda var değil mi? Bak orada da var.
Evet, dışarıda da.
Orada da var.
Eyüp abi bu fena değil.
Ya güzeldi be.
Sana yeter tek başına. Yani.
Eyüp size o olsun ya.
He? O bana fazla amca, ben onu alamam bunu.
He? Abi bu Eyüp bu.
Hangisi? Bu mu?
Abi bir, iki, üç tane düve duruyor.
Bir, iki, üç.
Abi ben buna on bir diyorum.
Ya sen bize böyle pazarlıksız fiyatı söyle, biz de bilelim. Çünkü ağacı almış zaten bir tane, biz biliyoruz.
Evet abi.
Yani öyle iki saat pazarlık yapmaya gerek yok. Bir de yani bu sana bu fiyat oldu, biz de üstüne bir şey konuşmuyor.
Sen de, de beni bu kurtarır.
Ya sen ne diyorsun abi? Sen de bir bir şey söyle.
Kim pazarlık?
Eyüp abi kaç kaç para diyor Eyüp abi?
Şunu on bir dediler de.
Bunun arası boya fark var ha.
Ya oğlum boyu uzun.
Sen de yüksektir ha.
El tut abiyle.
Kim pazarlık yapacak abi?
Tamam.
Hacı tut.
Dur şöyle.
Hacı ben on bir dedim, sana düz sayacağım.
on bir. Hacı dokuz buçuk diyor.
Düz sayacağım hacı.
Abi on, onda bitirin pazarı.
Onda bitirin.
Onda bitirin. Onda bir de hayırlı olsun.
Ya hacı hiç konuşma ya.
Vallahi çok güzel. O fiyat güzel.
Vallahi çok Vallahi değil.
iki yüz lira.
Yani sen ya hacı sen iki yüz
şey yapma ya.
Sen iki yüz lira. Vallahi çok güzel fiyat.
Vallahi çok fiyatta verdi. iki yüz fiyattan verdi. Ya hayırlı Ya dokuz bin sekiz yüz veren iki yüz lira ver hacı.
Hadi hayırlı gör.
Aldığın fiyatı aynı ver.
Kaç kaça verdin? Hacı ben ben olmaz.
Kaç para verdi hacı?
Ya dokuz milyar.
Ya Tamam elli sende elli oldu hadi.
Ya hacı de yüz milyon.
He he elli sende elli. Ne der dokuz elli. dokuz elli.
Ya elli benden olsun, bir şey değil elli ya.
dokuz elli ya Ya elli bir şey olmaz ya.
Tamam bir şey olmaz.
Hayırlı olsun ya.
Bu sonuçta hayır işidir ya. Ne olacak yani sen?
Kaç?
Tamam amca.
elli fazla olsun ben veririm elli ya.
Hangisini bu? Bunu mu?
Vallahi çok güzel.
Vermezdim. On buçuktan aşağı vermezdim hacı dayı için on milyona.
on bin lira.
Olsun iyi güzel.
Şimdi bu canlı kaç kilo gelir? Hani Allah kabul şeyleri
Evet bu canlı kaç kilo gelir?
O üç yüz elli kilo.
Bilmem ama.
üç yüzden fazla gelir. Vallahi gelir.
Canlı.
Vallahi dayı ben sana bir şey çok güzel.
Canlı fazla gelir. dört yüze yakın geliyor.
Bu üç yüz seksen, üç yüz yetmiş gelir.
Gelmez ya üç yüz elli.
Yarı yarı yeter.
Bana hacı
Ya en, en aşağı yüz seksen bunda et var. Öyle söyleyeyim. En aşağı onu söyleyeyim.
Evet.
Gel boya onu.
Allah kabul etsin.
Yok yok. Buzuğa yapsa yağdan yenmez.
Daha ne zaman?
Amca bu mu sence o mu?
Abi bunun eti bence daha güzel. Ben kendim her sene bu eti,
Şimdi Şimdi bu doğurmamış düvedir. Kuzu gibi eti var.
Onda kaç kilo?
O fazla abi.
Yok.
O iki yüz seksen, iki yüz elli, iki yüz altmış kilo eti var.
Abi bu bu fazla ya.
En sondaki var.
İstersen ona pazarlık yapalım.
Eyüp sen bunu almıyorsun.
Ne yazsın buraya?
Tamam yaz, yazsın.
Ne yazsın?
Kaça?
Düve yazıyor.
Ne yazıyor?
Kaça kaça anlaştın?
Kaça anlaştın amcaoğlu?
dokuz dokuz yüz.
İkisini üst üste.
dokuz dokuz elli.
dokuz dokuz yüz elli.
Ne yazıyor şimdi?
Kesim içine mi bu?
Eyüp hı.
Kesim. Kesim ne kadar?
Kesimi.
Kesimi siz kasaplarla konuşursunuz.
Kasap, yani biz hisse bin iki yüz elli.
Ama bizi son- Hayır şimdi hayvanı alırız biz de bayram günü kesim adam bulamazsak rezil oluruz.
Parça ufak parça yapsak.
Burada kesim yerleri var. Kasapları siz yazar
e, bin iki yüz elli.
Şimdi siz bunu aldınız, biz bunu
dört beş parça
Tamam ya.
konuşuruz.
yirmi beş yaz.
İsim olarak nedir?
yirmi beş yaz Selahattin Yıldız.
yirmi beş mi?
Ha, yirmi beş yazsan da olur.
Tamam.
Erzurum'u da temsil edelim burada.
Ya yok. Şimdi ben dedim ki yani onu da onu da onu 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 saymış. on iki onu saysa yirmi beş. Ben işaret yaptırırım.
Sen bunu al.
Markana kurban olayım ben. yirmi beş.
Müşterisi de var, on üçe vermedim. Ben için veriyorum.
Yok yok ben ben almıyorum.
Boya da bitmiş ya.
Tamam onu anlaşmışsın.
yirmi beş çıkartamayacağım, çıkartman lazım.
Ya şimdi ben onu versem yani Allah var, onu bunu nasıl aynı vereyim?
Tamamdır. Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Ne olursun ne alacağım sen siz de dedim. Dur bakayım.
on iki.
Amca.
Tamam. Ha, kırma tamam hadi.
Ya
Kesim de koyacağım bin lira öyle yani yedi yüz lira.
İyi, iyi, vallahi iyi ya.
Şimdi ben de tekim üçe bölmüyorum.
Onlar kesmiyor.
Tamam anladım.
Kasaplar ayrı. Bu adam çobandır. Kesemezsin.
Hayır ben onu demiyorum zaten. Şimdi ben tek olacağım için kesimi de koyacağım. Anladın mı? Ben o şekilde hesaplıyorum. İşte kesimi ben üçe bölmüyorum ki.
Ya sana bak kesimi ne diyorum?
Kesim ne kadar? Kim yapıyor kesim?
Yok yok sen, sen tek yok yok. Sen tek sen sana sana yedi yüz sekiz yüze kestireceğiz. Yedi parça verip yap sana vereceğiz.
Aynen. Doğru. sekiz parça, dokuz parça.
yedi yüz. Sana.
Hayır yedi parça değil de böyle Benim hasta var, ben uğraşamam.
küçük küçük doğrarsın. Tabii. Ya o
Komple parça.
Nerede ne ya? Küçük küçük. Nerede ne kadar ya?
Evet. Kaç mı onu bana söyle.
Tamam, bin iki yüz elli.
Tamam bin lira ona diyecek.
Bin lira
Değil de, bin değil de, bin değil de, bin yüz lira ben sana yaparım. bin yüz yaparım, bin değil, bin olmaz. bin yüz lira ben sana yaparım. Küçük
Tamam Eyüp abi ya.
Ben hiç uğraşmayacağım.
Yok, yok. Sana şöyle parçalarım. Yani.
Ha, küçük küçük kemikleri kırar sana.
Kırarız işte butunu mutunu her şeyini yaparız sana veririz.
Tamam kaç dedin sen?
bin yüz.
on ikide sen dedin.
on iki, on iki, on iki buçuk.
on üç bin yüz.
on üç bin yüz'e hangi hayvanı Eyüp abi?
on üç bin yüz ya.
Versin, versin. Yok.
Ya yüz lira hesabını yapmayın. on üç bin yüz şu arkadaki hayvan mı?
Evet en başta.
Şunu da çekeyim de.
Hayvanımız da bu.
Yani düveyle tosun aynı değil.
Yani hesabını yaptıysan sen kâra geçiyorsun.
E onu bir çıkarabilir
Düve verelim abi.
Onu bir çıkar çıkar.
Çıkartamıyorum.
Neden?
Biraz deli.
He deli.
Deli değil
Kan kokusu aldı mı durmaz.
Kaçar sonra yakalıyor.
Ya kan kokusu var ya abi. Hayvanlar deli oldu vallahi.
E gel yakından bak Eyüp abi.
Yani güzel.
Şurada.
Ya bu aradaki çıkaramaz mısın başka bir yere?
Dur tamam al Eyüp abi.
Hey bu ne? Abi tosunu ya.
İyi Eyüp abi.
Bu canlı kaç kilo gelir?
Canlı abi beş yüz kilo rahat var.
Bu. Evet.
Az önce adam geldi bana dedi ki beş yüz kilo gelirse de on altı milyar vereceğim.
Okan.
Adamın tamam dedim, çekiyorum şimdi, adam gitti.
Okan.
Kesim dahil on üç bin yüz verdim o zaman işaretli. Ne kafanı sallıyorsun ya?
Tamam. Tamam ya.
Kesim de içinde.
Ona da yaz yirmi beş.
Kesim de içinde.
Yok kesin.
Ben dedim zaten kesim dahil on üç bin yüz dedim ya.
Abi kesim içinde ben abime on dört bine bırakayım.
Az önce az önce bunu sattım kesimle içinde on dörde ben adama yazdım.
Kesimin normalde on dörde verim abime.
Kesimle bizim bir alakamız yok şimdi.
Yani kesimle bu bu arkadaş yapıyor. Su var abi.
Ne oldu Eyüp abi?
Kendi korudu korudu ama sonunda
Değil mi? Fazla.
O kadar şey yaptım ki
Değil mi?
Bir serbest geldi bize bir şey olmadı.
Ama sen, sen konuştun.
Ben on iki buçuğa değil dedim.
E tamam o vermiyor mu?
Beni kurtarsa ben acıya feda ederim ama kurtarmıyor.
Ya valla üç tane mal almışız burada. Şimdi sen kalkıp da beş tane pazara...
Ama elini tutsana hacı. Hacının elini tutsana.
Üç tane mal almış ama ben iki tane mal
Sen- Ya sen onu sen onu üç
Ya şimdi iki tane mal ben zaten hacının istediği fiyatı verdim. Bu da benim istediğim fiyat olsun.
Hacı hacı bile hacı.
Ya ver gitsin.
Hacı.
on üçten de aşağı vermem.
Hele gel. Ya gel ya.
Vallahi vermem.
Sen onu
Ya ben üzeri sende
Abi
Gerçekten kurtarmıyor. Benim hayvan kurtarmıyor. Ben zaten iki tane hacıda yani inan ki ben bir şey yemedim ki. Yani öylesine getirdim hacıya sattım.
Arkadaşlar abi değil mi?
Yani abi Mustafa abi on üç milyar verdi, ben vermedim. Bak Allah var yukarıda, adam gelsin söylesin ama hacı dedim şimdi iki tane almış bir tane de on üç tane.
ya hacı maşallah sana iki tane almış. Üçüncü de al- almaya çalışıyor.
Doğrudur. Ama iki tane de hacının istediği
Ya ben Bak.
Bir iki yüz iki yüz milyon falan bir şey yapma yani.
Üç aşağı beş yukarı anlaşın.
Tabii.
Ver gitsin hayvanları da bitsin.
Aynen.
Ben- Ya bitsin, bitmesin.
Uğraşma sen de. Az bir hayvanı kalmış.
Önemli değil zaten.
Olsun ver gitsin.
Şimdi bu Getiriyor
Kârın varsa ver gitsin.
Sabah akşam içindeyiz yani.
Ya kârı varsa versin diyorum abi ben. Kârı yoksa vermesin diyorum yani. Kârın varsa ver.
Mustafa abiye ver.
Demek ki gelen abi dedi bunu çek kantara beş yüz gelirse ben on altı bin lira sana vereceğim. Adam çekti gitti. Belki beş yüz gelir. Abi kendi malını biliyor.
beş yüz gelir o ya.
beş yüz raz gelir.
Gelir gelir.
Çoktandır besli hayvan.
Hmm.
Dolgundur. Yani şimdi o hayvan olsa gelmez. En fazla geleceği dört yüz kilo ama yani besili hayvan yani. Sürekli yem yemiş, zaman yemiş yani.
Ya ben diyorum işte hani sen de sat malını, senin de malın kalmasın. Anlaşın. Bir malın daha gitsin yani.
Valla ben de istiyorum Hacı dayıya verin bir tane ama yani aramızda beş yüz var.
Hmm.
Hacı da yukarıya çıkmıyor. Şimdi ben o, o fiyattan versem yani bana hiçbir şey kalmıyor.
Ya şimdi bu veriyor, bu kesime karışmıyor.
Hmm.
Sadece kesim adam
Yani
kesim zaten şey.
Abi kesimi karıştırma.
Şimdi kes,
Kesim
Kesim sende.
şimdi kesimi ben yapsaydım derdim hadi yüz, iki yüz, üç yüz
Yani.
Yani kesimci arkadaş biz kesmiyoruz abi.
milyona bakmayın kesim ver.
Kesimci kesim.
İsterse yüz milyona keser.
Şimdi biz abiyle kesimde anlaştık zaten.
Yani ona bir şey diyemeyiz abi.
Sadece şey kaldı.
Yani.
Biz kesimde anlaştık sadece fiyat kaldı.
Sadece kurban anlaşması kaldı.
He.
Eyüp abi.
Ya hacı de hayrını gör ya. Ya hacı de hayrını gör ya.
Hacı sözde ki.
Vallahi
Belli ama Hacı bütün o gün daha da
Ya tamam da sana bu.
Ya tamam ya.
sekiz yüz ya.
He. sekiz yüz on üç bin dokuz yüz oldu.
Tamam ya. Tamamdır.
Hayırlı olsun.
Yaz, yaz, yaz.
Tamam bir şey
Kurbanlarımızı hayırlısıyla aldık. Ee, videoyu da çektim gördüğünüz arkadaşlar. İnşallah hayırlısı olur. Bu videoyu da burada bitirelim. Ee, herkese hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Herkese hayırlı kurban kesmeler diliyorum bu sene. Allah kabul etsin kurbanımızı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın her zamanki gibi.